Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cafer. Sesimin garip geldiğine bakmayın. Telefonda konuşurken böyle çıktı. Hani videoda çıkmıyor diye. Bu videomda Murat'tan anılarımızı anlatacağız. Ya çok sıkıntılı oldu ama güzel bir dedi ya. Robot gibi.
Benim kanalımın ismini söyler misin lütfen?
Oğlum bunu kim yaptı? Gerizekalı.
Arkadaşlar benim benim kanalımın adı da Muhteşem İkili Oyun Portalı. on beş abonem var. Yani bir video. Kanka.
Arkadaşlar Murat'a abone olmayı unutmayın. Ee, Muhteşem İkili Oyun Portalı'na Fantastik Dörtlü. Fantastik Dörtlü'nü altında bulamazsınız. Video yapmış. Neyse bir dakika Murat.
Tamam kanka. Şimdi bekliyoruz. Her hal.
Arkadaşlar e, Murat'a abone olsanız da olur, olmasanız da olur ama bana lütfen olun.
Neden birader?
Çünkü Murat iki tane video attı, dağıtmadı yani. Oğlum sen YouTube işini bıraktın galiba.
Yok yok. Bir tane daha video atacak. Az video biriktirmiyorsun kanka.
Ya ben şimdi kapattım. Çok, çok merak ediyorum. Ben bunu kapattığımda bu bizimkiler ne görüyor? Hani arkadaş. Neyse dur şöyle açalım. Numarası söyledim. Ha, konferans konuşmak istiyorum. Ha bir dakika.
Tamam buyurun.
Tamam kanka gösterse bir şey olmaz ya. Numaralar göster.
Tamam. Ne? Yok. Gösterme numaramı.
Ben numaraları göstereyim ya. Var ya.
Efendim?
Az önceki doğru
Evet.
İçine.
Şöyle.
Sen ettin. Sen ettin içine.
Video çekmeyeyim ilk bir.
Video çekiyor kanka. Ha doğru kanka. Çok oldu. İki dakika boş oldu. Evet arkadaşlar şimdi Murat. Ben. Anılarımızı anlatayım. İlk ben anlatayım. Sen anlatırsan çünkü kanka kötü kötü yerlere gidiyor.
Neden?
Ee, yani senin elinde ayağında bir bozukluk var kanka. O yüzden ben anlatacağım. Evet arkadaşlar. Abone olun lütfen. Murat kardeşimiz olmuşlar zaten. Ee, Murat'ı geç. O yüzden YouTube kanalını kapatacağım. <laughs> Şaka yapıyorum yani. Az espriden anlayalım ya. Şimdi size bir köpek anımı anlatacağım. Murat'ın da bir tane vardı. Onlardan başlayalım. Diyeceksiniz ki şimdi Murat'ın anısını nereden biliyorum? Murat'a hissedecek. E, diyeceksiniz ki Murat'ın anısını nereden biliyor? Şuradan biliyorum çünkü biz Murat'tan bu videoyu çok çekmeye çalıştık. Çoğunda benim sesim çıkmadı. İnşallah şu an çıkıyordur. Neyse devam edelim. Kanka.
Evet. Başlasam bence.
Başlayayım. Hmm. Şimdi Özgür vardı. Ben vardım. Sonra evet tamam kanka tırtıl gelmiş. Sonra e, bizim kurt vardı. Kayboldu. E, kaybolmadan önce. Zaten kurttan oynadı. E, neyse çok uzatmayalım. Çok burada bile gerek yok. Şimdi sonra e, Özgür'ün şey yapıyordu. Kurt'a ekmek uzatıyordu. Kurt geldiğinde kaçacaktı. Ama kapı kapalı. E, o aç, açmayı biliyordu. Kapı bir yandan açıldı bak. Bizim kaçmaya fırsatımız olmadan açıldı. Bizim şey korktuk. Sonra kurt üstümüze atladı. Üstümüze atladıktan sonra e, şöyle siz size almadım. Bir dakika.
Evet buyur.
Evet, tamam.
Güldük. Devam etsek.
E,
Evet devam et. Devam et.
tamam. Kurtun altında kaldık biz. Ee, Özgür ağlıyor. Ben çıkmaya çalışıyorum. Ee, sonra e, şöyle bir şey oldu. Kurt geldi. Bir dakika. Olmadı. Ha, tamam. Sonra kurttan ben e, kaçtım. Büyük böyle sürüne sürüne yılan gibi sürmeyi bilenleriniz vardı yani bazı kişilerin yeteneği öyle olabilir. Benim de bir öyle bir yeteneğim var. Bir sürü yeteneğim var ya, içinden bir tanesi öyle. Ben kaçtım. Bilmiyorum Murat'ın da öyle bir yeteneği var mı?
Ne?
Elimi ayağımı kullanmadan kaçtım. Böyle tırtıl gibi sürüldüm. Tırtıl yok tırtıl. Ne var? Şey solucan gibi. Sonra şey bir baktım. Özgür benden yardım ediyor. Şimdi arkadaşlar burada keseceğim. Murat sen de hiçbir şey demez. Size soru. Günün sorusu. Sizce Özgür'e yardım etmiş midir? Etmemiş midir? Herkes yapsın yoruma. Sonra Özgür benden yardım bekliyor. Ağlıyorum diye ağlıyorum. Abi, elini uzatmış. Ben onu kurtarsam kurtarayım aslında. Kurt benim. Kurt benim köpeğim olduğunda yani bağlamıyor benim köpeğim. Dedim ki Özgür dedim. Kanka dedim. Şimdi Özgür, bunu Murat anlatmamıştım. Önceden şimdi Özgür bize gelmeye söz verdi. Hani eskiden e, tek arkadaşıydı. Bize gelmeye söz verdi, gelmedi, tamam mı? Yalancı bir çocuk, kötü bir çocuktu. Özgür'ü bıraktım.
Evet.
Cezasını çeksin diye. Sonra Özgür'ü de biraz insan kaldık. Şimdi bir tek dirsekleyemiyordu. Niye biliyor musunuz? E, o dışındandı. Düşmüştük abi. Düştüğümüzde set düşmüştük. Özgür'ün de dirseklerdi. Ama Özgür'ün az bir tarafı köpekten kanıyordu.
Ee, sonra öldü. Ağlaya ağlaya gittik. Böyle bir de boğunu tutuyor canım benim. Murat'tan aşağıdan yukarı doğru. Sakinliği melek gibi gelir. Bu arada bunu diyeceğim. Şunu da diyeyim Murat. Diyelim biz çok ünlü olduk ben. Neden? Çünkü sen video atmaya. Sen hiç boş hayaller koyma. <laughs> Murat götürme bak. Ben mesela ne yapıyorum biliyor musun? Ee, sonra işte Murat, sence bak. Gelecekte sayesinde yoruma yaptık. Ne bileyim. Yani ne zaman seyrettiklerini yapmayı çok merak ediyorum. Yani gelecekte bu sayeden olacak mı yani? Ha bu videolar işte eski.
Cafer.
Ha.
E, hikayem bittiyse bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Hani demiştin ya, Murat'ın öyle bir yeteneği var mıdır diye.
Evet.
Evet valla o yetenek bizden sorulur. Biz burada köyde karın içindeyiz diye.
Hiç daha sonra çekilmeyecek. Çekilmeyecek. Ne kuşlardan çekileydi. Çok yankı yapıyor biliyor musun?
E, Cafer,
Ölümüne.
hikayelerim bittiyse e, ben anlatabilir miyim artık?
Köpek hikayeni an an Acun abi gibi. Acun abi de diyor ya. Hani açıyorum. Kanka an diyeceğim sen de lat diyeceksin tamam mı?
Ne diyeceğim?
Ben diyeceğim sen lat diyeceksin. Yani bu bana nasıl olmaz? Anladın mı olmaz?
Sen an diyeceksin, ben zat diyeceğim.
Lat diyeceğim. <laughs> Lat lat. En sonunda ben anlat diyeceğim ve sen an
Hı? He, ben tamam tamam anladım.
an
Lat.
an
Lat.
anlat.
Evet.
İşte kanka daha niye bekliyorsun? Seni şu an bunu bekliyor yani.
Evet şimdi Cafer.
Kanka bu arada video uzun olsun. Saat gibi YouTube'da öyleyim.
Ne Ben ben
Yaptım ama kırk dakikalık video senden önemli bir şeydi. <laughs> Şaka yapıyorum tabii de. Sonra köpek anayı anlatacak gidecek.
Cafer ben anlatayım önce. Bak ne oluyor? Sen benden şöyle anlat.
Kanka bu son zaten sen anlatacağım.
Tamam. Şimdi anlatıyorum. Bir okuldaki
Bir varmış bir yokmuş, hemen zaman içinde bir Murat varmış, Murat'ı köpek ısırmış.
ee, dur. Cafer.
Adamın
Hani bir tane biz diğer videomuzda anılarımızı anlatmıştık ya.
Ha.
Onlar onu gönderdim mi?
Göndermedim kanka, sesim çıkmıyor bunda.
He, o zaman şimdi o anımı anlatayım. Ee, şimdi e, bir gün biz köyümüze aş, bizim evimizin çok aşağısında bir e, oturmaya gitmiştik oraya. İsim vermeyeceğim. Ee, orada bir arkadaşımın da bisikleti vardı. Ben de götürdüm bisikletimi.
Sürüydük. E, eve gelme zamanımız geldi bizim. E, annemler arabayla geldi. An- annemler arabayla geliyordu. Biz Meşhur Obuz diye bir obuz var bizim burada. Oraya çıktık. Bir, bir tane it bizim peşimize düştü. Bir tane it peşimize düştü bizim. Durdu. Ondan sonra biz oturduk Meşhur Obuz'da arkadaşımla. Bekledik, bekledik. Annemler gelmiş.
Adı Alperen değil.
Lütfen at kullanmayalım.
Kanka ama yok, Alperen desek bir şey olmaz. Alperen de YouTube kanalı var. Alperen'in YouTube kanalında Serpil P U.
Alperen, ya o Alperen değil.
Bir şey yazıyor. Heh. Geç, geç sen geç. Anladım. Ne oldu?
Tamam.
Olaya gel ya. Hadi gel.
Sonra biz bekledik.
Sonra ne oldu? Köpek ne yaptı size? Emzikledi.
Tamam bekle kardeşim anlatayım. Evet sonra biz bekledik. Annemler geliyordu. Ama itler öyle bir yürüyordu ki bir tane ite karşı on tane it yürüyordu. Yürüyordu, biz korktuk. Yukarı kaçtık bizim evimize doğru. Sonra beş tane it arabanın peşine düştü. Annemlerin geldi, geldiği arabanın peşine düştü.
Sonra intihar ettim.
Yok, düştü. Sonra biz giderken elimizde bisiklet var. Attık bisikleti yolların kenarına. Bizim orada, burada benim anlattığım meşhur burada bir tahta yığını var. Orada oraya çıktık, bekledik, bekledik. Tabii annemler yanımızdan geçti. Sonra biz de Alperen'le itler gidince, dağılışınca beş tane, yedi tane it düştü bizim peşimize. Ondan sonra biz bisikletler aldık, gittik. Öyle bir yorulmuştuk ki biz bitmiştik. Bize çok çağırmışlar. Tabii biz korkudan duymadığımız için.
Altı, altı, bekle.
Ya, o kadar da küçük değiliz yani.
Bekle. Arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Çünkü on iki on bir dakika oldu. Ama şunu yapmama yapmadan gitmem.
Tabii.